Merhaba arkadaşlar, bu kanalımızın ilk videosu, işlemeli ilk videosu. Bugün sizlerle fiyonk yapacağız. Gördüğünüz gibi artan iplerimizi de değerlendirebiliriz. İplerimiz Alize Koton. Başlayalım isterseniz. Sihirli halka yapıyoruz ilk önce ve 5 zincir çekiyoruz. Evet, 3 kere üstüne doluyoruz arkadaşlar. Ve bunu 4 kere de çekiyoruz. 1 2 3 4. Tekrardan yapıyoruz. 1 2 3. Tekrardan 1 2 3 4. Tekrardan 3 kere doluyoruz ve 4 kere de çekiyoruz. 2 3 4. Bir daha yapıyoruz. 2 3 1 2 3 4. Evet arkadaşlar. Bir daha yapıyoruz. 1 2 3 4. Evet. Şimdi 5 zincir çekiyoruz. Tekrardan dibine batıyoruz. Evet, bir kanadımızı oluşturduk şu an. Tekrardan 5 zincir çekiyoruz. 3 4 5 ve üstüne 3 doluyoruz. 4 kere de çekiyoruz. 2 3 ve 4. 1 2 3 ve 4. 1 2 3 4. 3 kere doladık. 1 2 3 4. Tekrardan doluyoruz. 1 2 3 4. Evet arkadaşlar, 5 tane yaptık. 6.ya zincirimizi çekiyoruz. 5 tane.
Bir tane daha çekiyoruz ve dibine batıyoruz. Evet arkadaşlar. Bir zincir de fazladan çekiyoruz ve şuradaki başlangıç noktamızdaki ipi çekiyoruz. İyice sıklaştırıyoruz. Evet. Evet, makasımızla birazcık uzun bir şekilde ipimizi kesiyoruz ve çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle alttaki ipimizle birlikte sarıyoruz. 1. Şöyle düzelte düzelte yapalım. 2 3 4 5 6 kere sarmamız yeterli. Şöyle arkadaşlar. İsterseniz bir iğne ile, isterseniz bir tığla şöyle yapabilirsiniz. Evet, iyice sıklaştıralım. Evet arkadaşlar, buradan da keselim. Şu an fiyonkumuz bitti. Evet arkadaşlar, bakabilirsiniz. Şöyle bu fiyonklarımızı taçlara süs yapabilirsiniz. Patiklere, tel tokalara, bebeklerin saçına, örgü yeleklere, elbiseleri süs yapabilirsiniz. İstediğiniz her şeyde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.